Dizi TV bu hafta güzel bir haberle noktalıyoruz. Televizyonun yeni rengi sloganıyla ATV'nin en sevilen dizi ve programlarını yeniden ekrana taşıyan A2'de bu sezon ilk kez yeni bir dizi ekrana geliyor. Hafta içi her gün izleyiciyle buluşacak olan Kader Oyunları, birbirini seven iki gencin zorluklarla dolu aşk mücadelesini anlatacak.
Bahar'a dokunmamı istemiyorsan benim seni sevdiğim gibi sen de beni seveceksin.
Abi sakın bir şey yapma.
Bahar için yapmak zorundayım.
Aklın unuttuğunu kalp hatırlar.
Katiller.
Başrollerini Ali Yasin Özegemen, Türküsü Demirel, Hilal Yıldız ve Kadir Polatçı gibi isimlerin paylaştığı aşk, entrika, iyilik ve kötülük mücadelesiyle dolu Kader Oyunları yarın 18'deki ilk bölümüyle izleyiciyle buluşacak.
İstanbul gibi güzel. İstanbul gibi güçlü. İstanbul gibi tutkulu. İstanbul gibi tehlikeli. İstanbul gibi bir aşk öyküsü.